Biri benim kupamdan kahve içmiş.
Biri benim diyet kekimi yemiş.
Biri televizyona götürmüş.
Ne demek şimdi bu?
Pamuk Prenses.
Ne Pamuk Prensesi, hırsız girmiş. Bizim eve hırsız girmiş.
Ne? Emin misiniz?
Televizyonu götürmüşler Şehmuz Bey.
Yapmayın ya.
Böyle olacağı belliydi. Bekçi yok, alarm yok, kamera yok. Evin önünde adam öldürseler haberimiz olmayacak.
Yok ya, televizyon verir.
Televizyonumuz çalındı.
Ha evet. O var değil mi?
Uf ya.
Kapı zorlanmamış.
Hırsızı bulduk. Çilingir.
Ya sen kesin hırsız mı girdi diyorsun?
Ben demiyorum, deliller diyor tatlım. Biri senin kupandan kahve içmiş, mutfağa girmiş, benim diyet kekimi yemiş, televizyonu almış götürmüş.
Birisi benim yatağımda yatmış.
Ne?
Ne?
Günaydın.
İşte bu yatmaz, ki yatmaz, bu yatmaz. <laughs> Tanıştırayım Nazlı.
Aşkım, yalnız arkadaşlarına ayıp olacak. Çünkü ben dün gece dayanamadım, kalktım. Arkadaşlarının kekini yedim.
Ay ne demek az kalsa ne demek? Ayıp olur muyuz? Ayıp olur mu ya? <laughs> Aa, kanka bu arada televizyonu ben aldım ya. Odada izledik Nazlı'yla, merak etmediniz değil mi?
Aşkısım, o zaman ben gideyim suratımı yıkayayım. Niye? Yoksa şeytanlar işer.
Ay seni yedim.
Kedicik. Aa, kedicik, kedicik.
Wow.
Doğru tahmin etmişiz.
Pamuk Prenses.
Süper ya.
Yahu tekerlekli kızak bu haytaya yasaktı.
Ama ben burada inemem ki. Ama ben burada inemem ki. Oradan da, oradan da ağlamışsın, ağlamışsın. Harika gözüküyorsun bebeğim. Tut elimden götür beni bebeğim.
Sanki bar işletiyorlar terasta. Allah. Allah Allah ya. Orçun ciğerim, tekerlekli kızak sana yasak değil miydi?
Tekerlekli kızak neymiş ya? Oturgaslı götürges gibi.
Kaykay dedesi kaykay. Sen kaykaya mı bindin Orçun? Vallahi bir gün kayacaksın oğlum.
Anne amaç o zaten.
Biniyor, ben farkındayım. Bugün de bindi.
Aa, hangi hanımefendi?
E, yeğeniniz olmayan evladım.
Yeğenim?
E sizde kalan hanımefendiler hep yeğeniniz ya.
Ah, okey.
Bu seferki del galiba. Dün gece sizde kalan hanımefendi kimin nesidir? Niyetler ciddi mi?
<laughs> Aa, whoops. Vallahi niyetler iyi ya. <laughs> Ortamımız hoş, modumuz güzel yani. Eyvallah.
Belli. Hepiniz işinizin ehlisiniz.
Efendim?
Buranın bir aile apartmanı olduğunu, geleneğimizi, göreneğimizi unutmadan, tek tek basaraktan, çok fazla bade süzmeyerekten, alkolsüz içecekleri tercih ederekten, ahlaka mugayir hareketler yapmaktan kaçınaraktan, yandan yandan. Haydi bakalım. Vah vah vah.
Ahmet.
Merhaba.
Nasılsın evladım? Ya o kertenkele gibi girip çıkıyorsun sessiz sedasız eve.
Ben rahatsız etmeyeyim diye şey yapıyorum. Ha, yok, olmaz.
Allah aşkına.
Yok, vallahi olmaz.
Bak and verdim.
Olmaz mı?
Aa, ya Ahmet al yavrum ne olur. Paran yok biliyorum. Yanında bulunsun. E sen de bize misafir geldiğinde e, taklitler yaparsın, espriler yaparsın. Dizideki Güllü Hanım'ın taklidini yaparsın. Ödeşiriz ya.
Ha, e, gerek yoktu ama e, sağ olun. Teşekkürler.
İpek böyle. Yakası buradan buraya full volovanlı ya. Babam duymasın. Yedi yüz lira verdim ama o kadar kalite bir şey ki anne. Milletvekilinin hanımında gördüm fiilen aynısı. Bir kuple benimkinin kolları böyle dirsekte yani truva kol dediğimiz.
Gülistan, niye söylüyorsun babana diziden para alamadığımı?
Heh. Söylemedim ki.
Nerede söylemedin? Adam çıkarttı para verdi. Ben o gün sohbet olsun diye anlattım. Bunun için anlatmadım ki. Ağzında bir bakla ıslansın ya.
Aa, bu da nankör ha. Adam o kadar para vermiş daha ne?
Ne demişler? Acıma yetime ko... Terlik giymiş miydi o?
Ya yani aslında biz de çok şey yapmıyorduk bu çocuk konuşması olayını değil mi Nazlı? Cığım.
Evet aşkısı. Üf. Pardon ya, pardon. Evet yani ben de böyle başkalarını duyduğum zaman falan tüylerim diken diken oluyor.
Hmm, iyi oldu ya. Vallahi iyi oldu eyvallah. Vah. Ne yapalım akşam yemek olayını?
Bir yerde yiyelim. Bilmem.
Oo, çok sert. Hayırdır neden fırça attın?
<laughs> Ben mi fırça attım ya? Ne alakası var?
Bayağı fırça attın Nazlı.
Hayır atmadım aşkım.
Attın sevgilim.
Hayır ya sen niye böyle gerginsin?
Sen gerginsin ya. Sen über gergin konuşuyorsun benimle biliyor musun?
Ben.
Evet.
Hoş geldiniz hanım kızım.
Ha, hoş bulduk.
Anneniz babanız nasıllar?
İyiler, sağ olun.
Onlarla da en kısa zamanda tanışacak inşallah, değil mi?
İnşallah. Kısmet.
Aferin gençler, hep böyle. Çay, kahve, portakal suyu. Müessesemizde alkollü içecek ikramı yoktur.
<laughs> Şey Ozan Hoca. Wow.
Abicim ben bir şey söylemedim diyorum. Bana ne kız bizde kaldıysa kaldı ya. Hatta keşke bir tane arkadaşını getirseydi de o da kalsaydı. Yatılı misafire karşı değilim. Kadın olması konusunda ısrarcıyım sadece.
Açılay'ın marifeti mi acaba ya? Kıskanca mı bağladı? Ha? Okey senin o zaman benim için soru yok.
Anneciğim niçin söylüyorsun babama ya benim alışverişimi? Bunun cebinde akrep var biliyorsun, hepsini git geri ver dedi.
Ay ben bir şey söylemedim kızım, çemkirme anneye.
Bora bir şey soracağım. Benim şu kaykay olayını dedeme sen mi anlattın? Nuray'a inkar ediyor.
Esas benim toptan bir olayını kim söyledi? Demin uzun uzun alkoliklerin içki bulamayınca nasıl böyle titrediklerini falan anlattı bana. Ameliyatta ellerim titreyecekmiş. Yok apandisit yerine zıt dalağı alıverecekmişim.
Sen ne dedin?
Ben dedim ben içmiyorum. Bu evdeki oyuncular içiyor dedim. Bunların ekmeği, suyu alkol dedim. Bunlar içmeden adını bile söyleyemez dedim.
Oha!
Şaka lan şaka. E, ucuzdu toptan dedim. Misafir aldık dedim.
Ha okey.
Ha, hay, hayır. Yok babacığım. Ha, yahu ne kavgası, ne kavgası. Olur mu öyle şey? İstirham ederim. Siz de istirahat edin. Oldu, tamam. Hoşça kalın. Lan sen niye benim babama burada boks antrenmanı yaptı bilmem ne diyorsun sen ya?
Ben hiçbir şey demedim ya.
Ay bu Şehmuz evde otura otura erdi ayol. Ay ensesinde gözü var. Korktum ben bu adamdan, yok.
Ensesinde değil ama. Aa! Üçüncü göze inanmıyorum fakat bir göz var.
Bir tane kamera da apartmanın içinde girişte varmış. Akıl küpü oğlumuz Orçun onu da buldu şükür.
Wow. Aa, o zaman konuştuğumuz planı uyguluyoruz değil mi?
Evet. Saat dokuzda aşağıda buluşuluyor. Malzemeleri...
Ben hallediyorum. O bende. Serin.
Okey.
Okey.
Hak etti ama vallahi hak etti. Ne bu böyle herkesten gizli gizli?
Giriş sıralarımızı biliyoruz.
Ay aynı tiyatro gibi çok heyecanlandım ya.
Kardeşim ben seninle mi uğraşacağım ya? Ben seninle mi uğraşacağım ya? Benim canımı sıkma. Vallahi öldürürüm seni ha.
Ya sen kimi öldürüyorsun? Tavuk mu öldürüyorsun sen ya?
Bana nasıl vuruyorsun sen ya?
Sen bana nasıl vuruyorsun? Benim arkamda şey mi?
Ne biçim konuşuyorsun? Sen ben ya. Sen Allah bir dakika gel gel içeri gel içeri gel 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 gel. Gel içeri. Sen kendini nasıl öldürüyorsun ya? Bak benim canım sıkma. Sen sen Hadi sıkıyor mu?
Abi harbi canım sıkıyor.
Sıkıyor mu? Çok mu sıktın? Sen, Ulan.
Sen şimdi çıkarayım mı?
Ne oluyor lan?
Burada. Hey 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 yapmayın yapmayın.
Yapmayın sen de aman vurulursun. Aman Allah'ım! Hayır!
Yahu polis çağırın polis!
Ne yaptın bro? Hey sen ne yaptın? Gülme geri zekalı gülme. Ne yaptın sen? Adam öldü.
Ne bileyim Ne bileyim ben.
Adam öldürdü. Adam öldü. Ay çok... Ne yaptın lan? Sen ne yaptın? Kendini yaktın. Çok pis. Adamı yaktın. Bizi yaktın.
Allah! Kocam geldi.
Sakin hey.
Vay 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 vay.
hey, Hey, sakin.
Nerelere gidem? Oy. Ben nerelere gidem? Ben sen bu silahı ben kendimi öldüreceğim.
Ne?
Yapma.
Hayır. Hemen evine atlarım.
Yapma bunu sakın yaşamayayım.
Yapma. Tamam hayır. Beni vurdunuz.
Gitti, gitti, gitti.
Sür sür kanı sür kanı.
İntihar Vallahi kendimi vuracağım. Ben kendimi vuracağım çünkü ben kendimi vuracağım.
Sür, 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 kanı iyice
Katil değil mi? Bırak, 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 bırak. Bırak, bırak, bırak.
Biraz saygılı ya, ölü var burada.
Bir durur musun ya? Allah da vuracağım, billahi da vuracağım.
Hadi vuracaksan vur be aman be.
Ama uzatıyorum şurada oynuyorum ya.
Durma lan.
Ay, gitti kocam dağ gibi.
Ah ocağım söndü.
Şehmuz. Şehmuz. Alo Gülistan. Hah. Yedi galiba da sesi gelmiyor.
Nasıl sesi gelmiyor ya? Sesi gelmiyor.
Ne olmuş?
Şehmuz. Dedem. Gülistan babam fenalaştı.
Nefes! Nefes!
Aa, ben size dedim eşek şakası yapmayalım diye ya.
Ne zaman dedin abi ya?
Ambulans! Ambulans! Baba ambulans!
Ambulans! Ambulans! Ambulans! Yok mu ambulans? Ambulans!
Ya dede ne olur ölme, ben ölüden çok korkarım ya.
Zaten herkes öldü ciğerim.
Şehmuz, yorma kendini. Nefes alabiliyor musun?
Baba, baba, ne oldu çocuğum? Baba, baba, baba.
Baba. Doktor bey, ne yapacağız şimdi çabuk?
Vallahi üç kulu Allah bir eylem diye biliyorum ama.
Allah'ım! Ay ölmüş mü ki? Ölmüş mü ki?
Daha değil.
Daha okey. Serin o zaman eyvallah.
Selahattin arasana ambulansı.
Arıyorum, arıyorum.
Allah bizim belamızı versin.
Beni görmediniz. Okey ben yoktum burada. Okey ben yoktum burada.
Doktor Bey sanki nabız atıyor gibi mi baksanız?
Ben dokunamam ki ölü öldüyse.
Ay babacığım.
Ya o vasiyetiyle ilgili bir not bıraktı mı acaba?
Benim psikolojimi niye kimse düşünmüyorsun ya?
Babacığım lütfen ya baba baba baba.
Nasıl şaka mı? Oldu mu kızım? Beğendiniz mi?
Bana, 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 sen iyi, iyi misin ki ya?
Ş- şaka mı? Bunu, bunu nasıl şaka babacığım ya?
Ee, sizinki gibi şaka. Ne oldu? Beğenmediniz mi? Olmuyor muymuş?
Ee, kan.
Şaka şeysi. Siz bulabiliyorsunuz da biz hıyar mıyız ki bulamıyormuşuz? Eşek şakası öyle değil. Böyle olur işte efendim.
Nereden öğrendiniz ki?
Babalar bilir.
Bu evin çivisi çıkmış arkadaş ya.
Gülistan bir otur. Ya bir de senden uğraşmayalım. Otur şuraya Allah aşkına ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.